Ya çok pislik mi? Ne uşağım ya, ayıptır ya.
Hep sen pisletiyorsun bu kabileri.
Ben ne yaparım onları?
Çay ba- balya getiriyorsun, döktürüyorsun. Ağaçları diktim buralara, yaprak döküyor.
Ağaçlar çığırdı, sus.
Bak sen bana hakaret edip durma ha.
Hakaret hakaret bilmem ben. Bir ağaç bir çı- çığırdır. Sus.
Bir ağaç bir ciğer miydi?
Herhalde. Eh.
Hep keseceğim onları.
Sen dikmedin olar keseceksin onları. Sen mi diktin onları?
Sen, sen ne güzel karılık yapaysın.
İyi.
Yarın ne iş yapacağız?
Yarına çıkarsak Allah kerimdir. Bakalım peki geliyor. Eh.
Kurtarırız.
Tabi taş taşıyorsun ya.
<laughs>
Taş taşıyorsun ya kız korkumuzda.
Kırılık gidiyoruz.
Taş taşı ya bu kız.
Bir gün duru, duruluğumuz yok. Bir saat.
Tabi ya o. Durduğun yeri ihmal edeceksin. Gelip biri kapını süpürmez, bacağını süpürmez. Ha. Gelip biri kapını bacağını süpürmez uşağım.
Yani maşallah alacağız.
He? Tabi.
Yani güzel çalışıyorlar diyecekler.
Tamam.
Ha, hadi gidiyoruz biz haydi.